Sevgili izleyenler, şu anda Türk Üniversiteli Kadınlar Derneği'nin İzmir'de düzenledikleri bir etkinlikteyiz. Yanımızda çok değerli bir konuğumuz var. Kendisini biraz sonra size tanıtacağım ama e, derneğin bugünkü e, geldiği noktayı birazcık sizlere özetlemek istiyorum. Türk Üniversiteli Kadınlar Derneği bin dokuz yüz kırk dokuz yılında, doğru söylüyorum değil mi? E, kurulan bir dernek. E, ilk defa Cumhuriyet'in e, ilk kadınlarının, üniversiteden mezun olan kadınlarının kurmuş oldukları bir dernek. Çok eski bir dernek. bin dokuz yüz yetmiş yılında kamuya yararlı e, dernekler statüsü de kazanmış bir dernek. Yine e, isminin ön kısmına Türk ismini almayı başarabilmiş. Bakanlar Kurulu kararıyla resmi gazetede yayınlayarak girmiş. Geç, geçtiğimiz yıllarda e, bunu almış bir dernek. E, kurulduğu günden bu yana Türk kadınının dünyadaki ve Türkiye'deki yerini çok önemli bir e, şekilde temsil eden, onları e, sıkıntılı pozisyonlarda yanlarında olma noktasında kendisini e, pozisyonlandırmış bir dernek. Şu anda e, İzmir'de bir iki gün sürecek bir etkinlikleri e, var. Bu etkinlikleri içerisinde bugün e, konferanslar e, söz konusu. Yarın da Avrupa e, siz
Üniversiteli Kadınlar Derneği'nin genel kurulunu yapacağız.
Genel kurulu yapılacak ve sayman e, seçimi yapılacak. E, sizi tanıyarak başlayalım. E, Bahçeşehir Üniversitesi öğretim görevlisi Doktor Başak Ovacıklı ile birlikteyiz.
Evet, Doktor Başak Ovacık ben.
Biraz da sizden dinleyelim.
Tabii ki.
Bugünü, yarını ve hatta biraz da derneğin geçmişiyle ilgili.
Tabii ki, seve seve. Eee, bugünkü konferansımızın konusu barış, eee, eşitlik, dayanışma ve kadın. Eee, bu tema altında biz Avrupa'nın yirmi bir ülkesinden kadınla birlikte Türk Üniversiteli Kadınlar Derneği üyeleri on şubemizden geldiler. Eee, burada bir, eee, akademik konferans gerçekleştiriyoruz. Eee, bu başlık altında çeşitli temalarda oturumlar yapıyoruz. Birinci panelimiz, eee, bu yıl Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı olması nedeniyle, eee, yüz yılda Cumhuriyet kadınının kazanımlarını, eee, aktarıyoruz, eee, Avrupalı kadınlara. Eee, ikinci panelimizde kadınlar ve, eee, krizler, yani kriz anında kadınlar. Eee, burada da tabii bildiğiniz gibi dünyada şu anda Ukrayna-Rusya krizi var. Ukrayna'da kadınların durumu, Afganistan'da kadınlar ve, e, depremden tabii ki en, e, fazla etkilenen kadınlar ve kız çocukları oldu Türkiye'de de. Bunları tartışacağımız ikinci bir panelimiz var. E, ardından öğleden sonra bir çalıştaya geçeceğiz. Daha doğrusu iki çalıştayımız var. İki ayrı salonda, e, iki ayrı konuyu tartışacağız. Bir, bir tanesi Birleşmiş Milletler'in, e, geçtiğimiz yılki konusu kadın ve teknoloji. Yani teknoloji alanında nasıl, e, geliştirebiliriz kadınları? E, bunu konuşacağımız bir, e, çalıştay olacak. Aynı saatte paralel bir, e, çalıştayımız daha olacak. Onda da kadınların liderliği. Biz üniversiteli kadınlar olarak kadınları karar alma mekanizmalarında görmek istiyoruz. O yüzden, e, kadın liderliği konusunda da bir çalıştayımız olacak.
Eee, yarına gelirsek, yarın Avrupa Üniversiteli Kadınların, eee, Genel Kurulu, ııı, yapılacak, seçimleri olacak. Eee, bizim ülkemizden altı delege var. Çünkü Türkiye, eee, Avrupa, ııı, Üniversiteli kadınlar için çok önemli. Bizim iki bin üyemizle, eee, en büyük, sayıca en büyük derneğiz Avrupa'da. Bir de dünyada bir, eee, derneğimiz var. Bu da Graduate Women International. Eee, bin dokuz yüz elli beşten bu yana Graduate Women International'a Türkiye üye. Eee, elli dört dünya ülkesinden, işte Kanada Üniversiteli Kadınlar, Hindistan Üniversiteli Kadınlar, Japonya Üniversiteli Kadınlardan, eee, bir araya gelmiş bir topluluk. Eee, burayı da, eee, gururla temsil ediyoruz. Eee, şöyle ki, eee, bir önceki dönem, iki dönem üst üste hatta ben Dünya Başkan Yardımcılığı yaptım, eee, G W I'da.
Evet. Ee, şu anda Avrupa'dan, Avrupa'nın birçok ülkesinden üniversiteli kadınlar bugün ülkemizde. Bu etkin, yani bu anlamda uluslararası bir toplantıya da ev sahipliği yaptığı da e, söylenebilir Türkiye'nin.
Evet. Evet. Aynen.
E, Türk Üniversiteli Kadınlar e, denildiğinde akla e, Türkiye'de gelen, özellikle son dönemde gelen birkaç konu var. E, işte ÇEDES konusu var biliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Yani bununla ilgili özellikle, e, özellikle ciddi çalışmalarınız da var.
Hı hı.
E, bu son dönemde yaptığınız bu çalışmalar hakkında da bugünkü konferanstan, bugünkü panelden e, farklı olarak e, neler yapıyoruz?
Hı hı. Eee, biz hem lobi faaliyetleri yapan, savunuculuk yapan hem de aktivist bir derneğiz. Eee, aktivist kimliğimizle çok ortaya çıkmak istemiyoruz. Çünkü biz, eee, üniversite öğrencilerine burs veriyoruz. Eee, bu tabii ki, eee, biz, eee, burs verenlerimiz, kendi üyelerimizle, eee, birçok kız öğrenciye destek oluyoruz ki onlar da bizler gibi üniversite mezunu olabilsin, kendi ayakları üstünde durabilsin.
Evet, bu önemli. Bunu vurgulamak lazım. Evet.
Eee, a-, artsın.
Üniversiteli kadınların sayısı arttırılabilsin. Evet.
Hatta o kadar güzel bir, eee, çalışmamız var ki bursiyerlerimiz, eee, üniversite mezunu olduktan sonra gelip bize üye oluyorlar. Ha-, hala, halen yönetim kurulu üyeliği yapanlar İstanbul Şubemizin, e, ben de İstanbul Şubesi'nin de ayrıca kurucu başkanıyım.
Evet.
E, orada şu anda yönetimde iki tane eski bursiyerimiz, şimdiki yol arkadaşlarımız var.
Evet.
E, bunu bu, bu şekilde gelecek nesillere de aktarmayı planlıyoruz. Çünkü eğer, e, biz bir şekilde bu imkana sahip olduysak, e, ülkemizde çok fazla ama çok fazla bu imkana sahip olmayan ama çok akıllı olan, e, kızlarımız var. Genç kızlarımız, e, üniversite öğrencilerimiz, pırıl pırıl bu öğrencileri bizim desteklemez, desteklemek en büyük amacımız.
Evet. Bu anlamda omuzlarınızda ciddi bir yük var. Peki, çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Size de başarılar diliyorum. Evet sevgili izleyenler, e, Türk Üniversiteli Kadınlar Derneği'nin e, yaygınlaşmış adıyla, bilinen adıyla Cumhuriyet'in Kızları'nın etkinliklerini takip etmeye devam edeceğiz. Yarınki etkinlikte de yine kendilerinin yanında olacağız. Bir sonraki programda tekrar görüşmek üzere.